Sevgili dostlar merhabalar. Bugünkü parçamız Bülent Gökçe'den Titresin Ellerin adlı parça isteği gelmişti. Onun üzerine çekiyorum. Akordumu şuraya bırakıyorum. Oradan ayarlarsınız. Aynı zamanda yaptığım, çektiğim akordun hertzlerini de açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bakarsınız yeterli gelmezse. Buradaki akorlar. Verdiğim akortlar. Evet, hemen geçelim. İlk önce akorlarla başlıyoruz. Onları göstereceğim. İlk önce bare ile başlıyoruz. Serçe parmağınız en aşağı telde sol var. Orta telde, yani ikinci telde do'ya basıyorsunuz. Birinci parmağınıza da burada mi bemol. En üst telde. İlk kısmımız akorlarla başlıyor. Ne yaptım burada? Vuruşlarımı yakın gösteriyorum. Bir daha gösteriyorum. Serçe parmağımla altta solü kapatıyorum. İkinci telde do'yu kapatıyorum. Birinci parmağımla da en üst telde mi bemolü kapattım. Şimdi vuruşlarımı gösteriyorum. Evet. İkinci akoruma geçtim. İkinci akorumda ikinci parmağım en alt telde fa'ya basıyor. İkinci telde si bemole basıyor. En üst telde de la'ya, pardon la diyorum. Re'ye basıyorum. Geçtim. İkisini toparlayalım. Geçtim üçüncüsüne. İkinci parmağımla en alt telde mi bemole bastım. Orta telde la bemol oluyor. Şurayla aynı. Kapattım. En üst telde de do'yu kapatıyorum. Birinci parmağımla. Bu akorumu da göstereyim. Buraya kadar birleştirdim. Şimdi dördüncü akoruma geçtim. Serçe parmağımla en alt telde re'yi kapattım. Orta telde solü kapattım. En üst telde de si bemolü kapattım. Dördüncü akorumu da gösteriyorum vuruşlarını. Şimdi yavaş bir şekilde giriş kısmını iki kez çalıyorum.
Parçaya girmeden de üstten bir kere vurdum. Es, sol, si, sol, la, pardon. Es, sol, la, si, do. Evet, bu şekilde başlıyor. Yavaş bir şekilde alıyorum. Es, sol, la, si, do, do, es, sol. Evet. Şu kısmı bir yavaş gösterelim ilk başta. En üst telden dem almayı bırakırsanız o balansı kaybedersiniz. Çok yavan gelir. Ona dikkat edin. Bir daha aldım. Yavaş alayım o kısmı. Es, sol, la, si, do, do. Evet. Es, sol, la, si, do. Orta telde, ikinci telde la bemol aldım. Burada da si bemol aldım. Dikkat edin oralı. Geçelim. Evet. Es, sol, la, sol, la, si, do. Evet, böyle bir geçişimiz var burada. Es, sol, la, sol, la, si, do. Şimdi vuruş kısımlarımı gösterdim. Şimdi de tek şey kısmını göstereceğim. Klavye kısmını göstereceğim yakından. En üst tel boş, sol. Sonra bir daha sol, la, sol, la, si, do, si bemol, la bemol. En üst telde do'yu aldım. Evet, geçelim. Şimdi toparlayalım buraya kadar. Evet, geçtim. Si, do, re, do, re, do, re, do, si, do, re, si, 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 si. Evet, bu kısma geldik. Yavaş aldım. Si, do, re, do, re, do, re, do, si, do, re, si. Evet, vuruşlarımı gösterdim. Geçtim. Si, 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 do, si, es, si, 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 do, si, do, si. Bu kısımlara geldim. Yavaş bir şekilde alıyorum. Buradan sonrasını. Evet. Es, si, si, do, si, es, si, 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 do, si, do, si. Geçtim. Evet, bu kısma kadar bir kafanız karışmasın. Bir daha alayım.
Evet, bu kısma geldik. Si do si, es si do si. Bu da dördüncü kısmımız. Buraya şimdi geçiyoruz. Si do si, es si do si. Yavaş aldım. İlk başta en üst telden boş almıyorum ama ikinci kısmında, ikinci sefer yaptığımda en üst telden boş alıyorum solden. Oraya dikkat edin. Burada boş yok. Sonra ikincisinde boş aldım. Evet, bu şekilde geldi. Şimdi devam ettim 5. bölümle. Si do do si. Si do do si. Evet, bu kısma geldik şimdi. Si do do si mi re do do si la la. Evet, bu kısma kadar geliyoruz. Şimdi şuradan alayım ben. Evet, burada geldik. Si do do si mi re do do si la la. Vuruşlarımı gösterdim. Evet, üst altınızı bozmayın şu yukarı çıkış kısmında. Yukarı çıkış kısmında üst alta bozarsanız hızlanamazsınız. Pardon. Evet. Geçelim. Es, mi, es. Bu neydi ya? Heh. Es, la, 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 si, la, si, la, la, si, la, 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 si, la. Evet, bu kısma geldik şimdi. Şuradan alıyorum. Mi, re, do, do, si, la, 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 si, la, la, si, la, la, sol, la, fa, sol. Evet, bu kısma geldik. Şu kısımda bitiriş kısmını göstereyim size. La, sol, la, fa, sol, la, sol, la, fa, sol. Evet, bu şekilde. Şimdi en baştan en sona kadar alıyorum. Biraz dağınık oldu. Parçanın gidişatı biraz dağınık oldu. En baştan en sona kadar alıyorum. Şu giriş kısmını bir sefer alacağım. Evet, bu şekilde. İkinci kısmı da aynı bunun. Aynı şeye dönüp dolaşıp bir daha çalıyor. Ama ben o geçiş kısmını da göstereyim. Evet, böyle bir geçiş yapıyor orada. Es, sol, la, si, es, sol, la, si, do. Evet, yani ikinci kısma bağlama geçişi bu. Es, sol, la, si, es, sol, la, si, do. Sonra bir daha sol, la, si, do, do, es, sol, la, sol, la, si, do. Buradan devam ediyor.
Söz kısımları da zaten çalım kısımlarına benzeyen bir parça. Bugünlük solfejimiz bu kadardı. Beğenip abone olup yorumlarda istediğiniz parçaları belirterek bana destek olabilirsiniz. Ben de her gün aşağı yukarı video atmaya çalışıyorum. Şimdiden kolay gelsin.